Şunu da söyleyeyim de, e, ondan sonra sorulara geçin isterseniz. Güzel bir e, mesaj göndermiş bir dinleyicimiz, öğretmen. E, İzmit Anadolu İmam Hatip Lisesi'ymiş. Burada orta veya ilk okulu var mı bilmiyorum. Herhalde ortaokul. Bunlar. Evet, ortaokul. Evet. Ellerinde hakikat kitabının kitapları hepsinden var. Kaldırmışlar. Bunları zaman zaman okuyorlarmış okulda. Öğretmenleri, bu öğretmenleri okutuyormuş siz hep sizden dua istiyorlar. Biz de size selam ediyoruz. Tamam demiş. Aleyküm selam. Allah, Allah razı olsun. çok güzel. Cenab-ı o salih salih e eylesin. Ee, ve istifade etmeyi nasip ve eylesin. Çünkü e, bu kitaplar dedelerimizin okuduğu kitaplardır. E, ve dolayısıyla e, dolayısıyla e, bu kitapları okursak biz doğru yolu buluruz. Bak bir şey hatırladım yine. Dün birisi göndermişti. Çok enteresan bir şey. Yurt dışından gönderdi hem de. Almanya'da olmuş bu hase. Bir papaz Ramazan-ı Şerif'te orada çalışan bir grup işçiyi iftira çağırmış. Türk işçi. Evet. Bazıları demiş ki papazın iftarına gitmeyiz. Bazıları demiş ya demiş gidelim falan. Gitmişler. Neyse iftar şeyini beklerken papaz şeyde mutfakta. Papaz demiş ki şey, ben demiş Kur'an-ı Kerim okumasın demiş. E, okununca demiş. Rahatlık hissediyorum demiş. İçinizden birisi demiş. Ben demiş şeyleri hazırlayıncaya kadar demiş. Yüksek sesle Kur'an-ı Kerim okusun demiş. Kur'an-ı Kerim'de var orada demiş. Allah Allah. Herkes birbirine bakınmış falan. Ondan sonra Kur'an-ı okuyan kimse yok. Bilen yok. Bir tanesi demiş ya Fatiha'yı bilmiyor musun? Ne bilecek papaz demiş ya Kur'an-ı Kerim aç bir taraf Fatiha'yı yok. Neyse açmış Fatiha'yı okurken papaz gelmiş. Demiş ki okudum Fatiha suresi. Fatiha suresi Kur'an-ı başında demiş. Ortasında değil. değil. Nerede olduğunu <laughs> da bilmiyor yani adam. <laughs> Öyle açmışlar, Öyle açmış. Fatih okuyor falan. Ben de bir sırf denemek için demiş bir şey yaptım. Sizin demiş dedeleriniz, ecdadınız. 600 sene dünyayı adaletle yönettiler. Ama demiş onlar Kur'an-ı Kerim'e dört elle sarıldılar. Hem okudular hem içindekini amel ettiler. Ve adaletle aynı şey Sizler onların torunusunuz. Ne kaldı? Ve bugün siz bize hizmet eder duruma geçtiniz. Daha önce bütün dünya hizmet ediyordu. Sizin dedelerinize hizmet ediyordu. Şimdi iş tersine döndü. Bunu yakinen gözümle görmek için sizi iftara çağırdım. Anladım ki siz Kur'an-ı Kerim'i terk etmişsiniz. İslamiyet terk etmişsiniz. Ve netice itibariyle bize köle olmuşsunuz diyor. Tamam Hasıl. Bize köle olmuşsunuz. Acı bir hadis. Acı bir Onun için de hani oradaki çocukların ellerinde böyle İslam kitabını, Kıyamet Ahiret kitabını görünce sevindim. Allah Teala inşallah Allah'tan, okurlar ve onlar da bunları yaymaya çalışırlar. Bu vazife hepimizin. Allah Teala'nın dinini doğru olarak öğrenmek ve insanlara ulaştırmak, öğretmek hepimizin vazifesi. Çünkü ecdadımız o kitapları okudu. O kitaplarla dünyaya aynı şekilde adaleti gösterdi, merhameti gösterdi, şefkati gösterdi. 600 sene değil kolay. Ee, babaannemin tabiriyle 72 buçuk millet vardı Osmanlı coğrafyasında. Ya şimdi bunlar hepsi Müslüman değildi ki. Mesela Kalkansar'da Müslüman var, gayrimüslim de var ondan sonra Balkanlarda Müslüman var, gayrimüslim de var. Kuzey Afrika'da Müslüman var, başka inançta olanlar da var. Orta Doğu zaten acayip bir mozaik orası. Yahudisi var, Hristiyanı var, şeytana tapanı var, ondan sonra e, ne bileyim tavus kuşuna tapanı var, Mecusisi var falan. Acayip garip bir yer. Ve bütün bunların hepsi itaat ediyor. Kime? Osmanlı'ya hepsi diyor ki ben Osmanlıyım. Hatırlar mısın Romanya'dan Bulgaristan'dan bir şey geldiydi. E, ne diyorlardı? Şimdi Çingene demiyorlardı ne diyorlardı? onlar? Roma. Roman diyorlar. Geldi. Neydi? Cikulum, kukulum bir evet. yani şarkıcı bir adam. Cikuli diye birisi. Ha. Öldü vefat. falan Adama dediler ki sen kimsin? Ben Osmanlıyım dedi adam. Ya? Türkçesi bile yoktu doğru. Ya tabi. Ben Osmanlıyım dedi. Hani bugün <laughs> Çinlisi gidiyor, Türk'ü gidiyor, Kürt'ü gidiyor falan. Ben Amerika'dayım diyor. Osmanlı bunu dedirttirmiş de, hem de e, canı gönülden dedettirmiş. Çünkü Osmanlı adaletle hükmeder. E, bir adaletsizlik varsa, hak Hristiyan'ınsa, hak Mecusi'nin ise, hak, hak futat, e, Tapan'ınsa, Müslüman ona zulmettiyse, Müslüman'a cezasını veriyor. Ve bu insanlar da bunu görüyor. O sebesi seve seve itaat ediyordu, sebesi seve itaat ediyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri oğluna aynı şekilde 80 sopayı çekilmeden vurdu. Yok dedi dinin emridir bu da. Dinin emridir bu dedi. Dolayısıyla hani bu çocuklar da bunları okur ve öğrenirse inşallah da ileride hem kendileri amel ederler hem de Allah'a diğer kullarına da yardımcı olurlar. Cenab-ı Hak muvaffak, eylesin, <laughs> muhafaza eylesin inşallah. <laughs> Şimdi gelelim efendim yani o çocuklarla bağlantılı olarak e, dinleyicimiz zaten bir tek dinleyicimiz vardı. Kardeş hukuku dedi hakkı. Efendim, e, Mesela oradaki bir öğretmen o sahip çıkmış. Evet. Nasıl bu öğretmen o çocuklara sahip çıktıysa kardeşler içerisinde en büyük de kendisi dinini öğrenecek. Anne baba eğer bilmiyorsa o kardeşlerin dinini doğru olarak öğrenmesine yardımcı olacak, çalışacak, gayret edecek. Öğretmezse haklıdır o çocuklar ahirette hakkını ondan, abi ve ablasından. Efendim bunu uçağına geldi, reddettiler. Ondan önce verdi, verdi, vermedi. Ö diğer durumlarda da dua etmeye devam edecek. Hele hele ee, anne baba vefat ettiyse e çocuklar içerisinde e en büyük kız anne makamında olur. Diğerlerin ona anne gibi hürmet göstermesi lazım. E en büyük erkek de baba makamında olur. Baba gibi ona da diğerlerinin hürmet etmesi, saygı göstermesi gerekir. Kitaplarda öyle yazıyor. Dolayısıyla anne baba çocukları ne yapar? Hem dünya ateşinden hem ahiret ateşinden korumak mecburiyetinde. Dolayısıyla kardeşlere de bu şekilde böyle muamele edilmeli mi? Evet edilmeli. Ne yapılabilir? Mesela İslam Ahlak kitabı her gün kardeşlerini toplar azar azar okutturur. Onları nefret ettirmeden sevdirmeye çalışır. Severlerse kalplerine inerse mesele yok. Ondan sonra o da sevap almaya devam eder. Efendim ee...